Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri. Vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve üfevvidu emri ilallah vallahu basirun bil ibad. Men kâne fî kalbihi Allah femu'inuhu fid-dâreyni Allah ve men kâne fî kalbihi gayrullah fehasbuhu fid-dâreyni Allah. <clears throat> Değerli kardeşlerim, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ve mağfireti üzerinize olsun. Aziz müminler, Cuma gün kurbanlardan bahsetmiştik ve kurban konumuzun daha çok uzun olduğunu söylemiştik. Şimdi kurbandan yine bahsedeceğiz ama tabii bütün istediğimiz konuları hepsini de kürsüde nakletme imkanımız yok. Bunun için ben sosyal medyadaki takipçilerime de, siz cemaatime de biz hadis dersi okuyoruz. Her gün okuyoruz. Bir gün canlı yayın yapıyoruz. Bir gün normal oradaki arkadaşlara okutuyoruz. Şimdi canlı yayın yaptığımızda bu hadis dersinde son bir haftadır kurban konusunu işliyoruz. Ettaç adlı kitabın 3. cildinde kurban bahsi, El-Udhiyye bahsinden kurbanı anlatıyoruz. Bunu anlatan hadis-i şerifler yaklaşık 10 sayfa kadar var. Ben içinden bazı hadis-i şerifleri aldım, nakledeceğim ama hepsini tabi burada nakletme imkanımız yok. Bir de bir konuya girdim miydi mevzu uzuyor. Asıl anlatacaklarımızı anlatamıyoruz. Rahmetli hocamız da aynı şeyi söylerdi. Ya mukaddemeye gelemedik, Tahir Büyükkörükçü hocamız, mekanı cennet olsun. Mukaddemeyi geçemedik derdi. Biz de geçemiyoruz ama ne yapalım? Elimizden geldiği kadar anlatmaya çalışacağız. Aziz müminler, Saffat suresindeydik. Saffat suresinde İbrahim aleyhisselamın rüyasından, Rabbinden çocuk istemesinden sonra rüyasından bahsettik ve kendisine İsmail aleyhisselam verildi. İsmail aleyhisselam büyüdüğü zaman rüyasında ona ya İbrahim sen söz vermiştin, şu çocuğunu kurban et diye 3 gece arka arkaya rüyasını gördü. Ondan sonra İbrahim oğlu İsmail'in böyle koşarak gezebileceği, yani daha buluğ çağına girmedi çocuk yaşta, 7-8 yaşları, 9 yaşları gibi bir zamana eriştiği zaman ona geldi ve dedi ki Felemma belaga ma'ahus sa'ye. İsmail koşma zamanına, koşup oynama zamanına geldiği zaman gal, onun yanına geldi, dedi ki ya büneyye, ey oğulcuğum, ey yavrum, ey kuzum. Hani nasıl şefkatle çocuklarımızı kucaklarız? Yavrum, kuzum, tatlım gibi. O da aynı şefkatle, belki peygamber şefkati bizden kat be kat üstün. Ya büneyye inni era fil menami enni ezbahuke fanzur mâzâ tera. Ben rüyamda seni kurban ettiğimi görüyorum. Sen ne dersin çocuğum buna? Bir baba evladına Allah için kurban etme teklifinde bulunuyor. İnni era fil menami enni ezbahuke fanzur mâzâ tera. Ben rüyamda seni kurban ettiğimi görüyorum. Rüyamda bana seni kurban etmemi söylüyorlar. Yavrum sen ne dersin buna? Sen nasıl karşılarsın? Daha çocuk İsmail Aleyhisselam. Gal diyor ki ya ebedi f'al ma tu'mer. Ey babacığım, emrolunan şeyi yap. Bakın şeye, fesahata, belagata, bakın nezakete, bakın saygıya, baba saygısına. Ya ebeti f'al ma tu'mer setecidune inşaallahu minas sabirin. Ey babacığım, sen emrolunduğun şeyi yap, İnşallah beni sabredenlerden bulacaksın. Hatta İbrahim Aleyhisselam İsmail Aleyhisselam'ı sol yanağı üzerine yatırıyor, kesme pozisyonuna geliyor ve diyor ki İsmail Aleyhisselam, babacığım can havliyle belki elimi sana kaldırırım, benim ellerimi bağla diyor. Sana ölüm anında bile sana elimi kaldırmayayım babacığım, elimi bağla. فَلَمَّا أَسْلَمَا وَتَلَّهُ لِلْجَبِينِ. İbrahim ve İsmail ikisi de teslim olup da Rablarına tam teslimiyetle bağlandıkları anda ve yan üzerine, sol yanağı üzerine İsmail yatırıldığı anda, işte o anda var ya, o anda her şey oluyor. Düşünebiliyor musunuz? Tahayyül edebiliyor musunuz aziz cemaat?
Biricik canparen İbrahim aleyhisselam, Sare validemiz kısırdı. Çocuğu olmuyordu. İbrahim aleyhisselam bayağı bir yaşına girmişti. 80-90 yaşlarında. Hatta 120 yaşında olduğu söylenen rivayetler de var. Bir hayli ilerlemiş yaşı. O yaşta iken Hacer validemizden İsmail aleyhisselam dünyaya geliyor. Biricik canparesi, ihtiyar yaşında bulmuş. Ne yapar? Rabbim bana bir evlat ver de senin yoluna kurban edeyim diyor. Rabbim evlat veriyor. Kurban edecek. Hiç tereddüt etmeden ne İbrahim aleyhisselam ne İsmail aleyhisselam tereddüt etmeden Allah'ın emrini yerine getirmek için İsmail aleyhisselamı yatırıyor ve kesme pozisyonuna geliyor İbrahim aleyhisselam. Ve nedeynahu, Rabbim buyuruyor ki biz ona seslendik. Ve nadeynahu, biz İbrahim'e seslendik. En ya İbrahim, ey İbrahim, bak ha, sakın vurma bu bıçağı. Dur. Kad sadakte rüya, sen rüyanda sadık oldun. Rüyanda söz verdiğin gibi oldu. İnna kezalike neczil muhsinin. İşte biz ihsan sahibi olanları, Rabbına kayıtsız teslim olanları, Rabbına her şeyiyle teslim olanları, Rabbına yaptığı ibadeti ihsan mertebesinde yapanları. Neydi ihsan mertebesi? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a soruyorlardı. Mel ihsan ya Resulallah. Kim soruyor? Cebrail Aleyhisselam. Cibril hadisinde burada anlatmıştık bunu. Ne diye soruyordu? Önce mel iman, mel İslam, iman nedir, İslam nedir diye soruyor. Onların cevabını aldıktan sonra üçüncü soru da mel ihsan ya Resulallah. İhsan nedir ey Allah'ın Resulü? Allah Resulü buyuruyor ki El ihsanu en ta'budallaha keenneke tarahu fe in lem tekun tarahu fe innehu yarak. Allah'ı görüyorcasına ibadet etmendir ihsan. Sen her ne kadar Allah'ı görmüyorsan da Allah daima seni murakabe ediyor, daima seni görüyor. İşte bu ihsan mertebesinde İbrahim Aleyhisselam teslim oldu. Oğlu İsmail teslim oldu. Oğlu İsmail, babam rüyanda ne görüyorsa, sana ne emrediliyorsa sen sana emredileni yap, İnşallah beni sabredenlerden bulacaksın dedi. Ve bakın nereye geliyoruz.
İnne hâzâ lehuvel belâ'ul mubîn. Saffat suresinden okuyoruz. 106. ayeti kerimeye geldik. Nereden geliyoruz? 98. hatta 97. Ayeti kerimeden başlamıştık. 106. ayeti kerime. İnne hâzâ lehuvel belâ'ul mubîn. Bu apaçık ve çok zor bir imtihandı ya İbrahim. İbrahim Aleyhisselam'a verilen imtihan, evladını kurban etme imtihanı. Bundan daha ağır bir imtihan olabilir mi? Değerli müminler, <clears throat> kulluğun derecesi imtihan ile orantılıdır. En ağır imtihana tabi tutulanlar peygamberlerdir. Ondan sonra Evliyaullah gelir. Şüheda gelir, canlarıyla imtihan oluyorlar. Sonra salihler gelir. Eğer bir kulun imtihanı ağır geçiyorsa, bir kul ağır imtihanlar geçiriyorsa, başından musibet eksik olmuyorsa, Rabbim hastalıklarla kendisini devamlı hatırlatıyorsa, o kulun mertebesi yüksek demektir. İnne hâzâ lehuvel belâ'ul mubîn. Bu apaçık zor bir imtihandır ya İbrahim. Ve fedeynâhu bizibhin azîm. Bunun için de biz sana büyük bir kurban gönderiyoruz. Kurban hediye ediyoruz. Ve tereknâ aleyhi fil âhirin. Ve geri kalanları da bırakıyoruz. Yani İsmail'i kesmiyorsun. İsmail'i bırak, kesme. Selamun ala İbrahim. İbrahim'e selam olsun. Kezalike neczil muhsinin. İşte biz ihsan sahibi olanları bu şekilde mükafatlandırırız. İnnehu min ibadinel müminin. İbrahim bizim gerçekten iman etmiş, imanında samimi olan kullarımızdandır. Ve beşşernahu bi İshak'a nebiyyen mines salihin. Ona İbrahim'e, İshak'a da nebi olarak, salihlerden olarak İshak'ı da müjdeledik buyuruyor. Ayet-i kerimeler devam ediyor. Ve barekna aleyhi ve ala İshak ve min zürriyetime muhsinun ve zalimun nefsi mübin. Biz İshak'ın alini de, İsmail'in ailesi de, onların zürriyetlerini de mübarek kıldık diye Rabbim bize o neslin mübarek olduğunu haber veriyor. Bakın değerli müminler, tefsirlerde şöyle geçer. İbrahim'in duası öyle tesirli oldu ki İsrail oğullarından gelen peygamberlerin tamamı İshak aleyhisselamın neslinden geldi. Kim bunlar?
Yusuf Aleyhisselam, Yakup Aleyhisselam, Musa Aleyhisselam, İsa Aleyhisselam ve diğer peygamberler hepsi de İshak Aleyhisselam'ın neslinden geldi. Ve İshak Aleyhisselam'ın neslinden gelen en son peygamber İsa Aleyhisselam'dır. İsa Aleyhisselam da aynı zamanda bir mucizedir. Yine İbrahim Aleyhisselam'ın duasının tecellisi, duası hürmetine İsmail Aleyhisselam'ın neslinden de Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem gelmiştir. Ve Hatemül Enbiya'dır. Peygamberlerin sonuncusudur. Kıyamete kadar başka peygamber gelmeyecektir. Diğer peygamberlerin hepsi kendi kavmine geldiği halde, kendi toplumuna geldiği halde, kendi cemaatine geldiği halde Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bütün beşeriyete ve cinlere peygamber olarak görevlendirmiştir. Pekala, burada ne anlatıyoruz biz? Ne anlatıyoruz? Bakın İbrahim aleyhisselamın bu şeyleriyle Rabbi hebli minas salihin, Ya Rabbi salihlerden bir yavru ver bana, bir yavru bağışla diye duasıyla başlayan hadisede ne vardır biliyor musunuz? Bu kurban hadisesi onun yaşamış olduğu bu olaydan dolayı gelir. İbrahimi dinlerin hepsinde kurban vardır. Ve Muhammedi dinde de, son İslam dininde de Kur'an-ı Azimüşşan'la bildirilen kainatın efendisi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme bildirilen dinde de kurban vardır. İbrahim Aleyhisselam'ın kurban kesmeye götüreceği günden bir gün öncesine, yani bayramdan bir gün öncesine arefe denir. Arefe binilen gün demektir. Ondan bir gün öncesine tevriye denir. Hazırlıklı olunacak gündür. Tevriye Arefe'den bir gün öncedir. Huccac o gün temettu haccına niyet edenler veya Mekke'nin yerlisi olup da hiç umre yapmayanlar, yani o hac için umre yapmayanlar Arefe tevriye günü ihrama girer. O gece Mina'ya gider, ertesi günde Arafat'a gider, Arafat'ta vakfa durur. Şimdi huccac çoğaldığı için, Mina sıkıntılı olduğu için akşamdan direkt Arafat'a götürüyorlar. Sünnet olan Mina'da yatmak, ertesi gün güneş doğumuyla birlikte Arafat'a geçmektir.
Arafat'ta vakfa yapıldıktan sonra da güneş batımından itibaren Müzdelife'ye gelmektir. Bunlar değerli müminler, bunlar Rabbimiz Celle ve Ala Hazretlerinin İbrahim Aleyhisselam'ın hayatı ile bize öğrettiği düsturlardır, bizim ibadet şeklimizdir. Biz bu ibadet şeklini neye göre yapıyoruz? Biz bu ibadet şeklini hicri takvime göre yapıyoruz. Bizim gerçek takvimimiz de odur. Hani bugün kullandığımız miladi takvim o ticaret için kullanılan bir takvimdir. Müslümanların ibadetine hiçbir hiç karışmaz. Müslümanın ibadetini tayin eden, Müslümanın ibadetine yön veren, Müslümanın ibadetinin gününü, saatini, dakikasını, hatta saniyesini, salisesine kadar tayin eden, bildiren hicri takvimdir. Hani okumuştuk ya, inne iddete şuhuru indallahi isna aşere şehra. Allah katında yevme harakas semavat vel ard. Semavat ve arz yaratıldığından bu yana Allah katında ayların sayısı 12'dir diye Rabbim tayin etmiştir. Ve bu tayin ile de ay takvimine göre biz, hicri takvim ay takvimidir. Ay takvimine göre de ayın hareketlerine göre ibadet vakitlerimizi ayarlarız. Pekala, terviye nedir? Terviye hazırlıktır. Terviye tefekkürdür. Terviye düşünmektir. Öyle düşüneceksin ki ertesi gün Arafat'a çıkacaksın. Değerli müminler, sadece huccac için değildir bu terviye. Bu terviye öyle bir hazırlık yapacaksın ki, öyle bir hazırlık yapacaksın ki, hadisi şerif var, sadece kurban kesenler için de değil. Kurbana terviye gününden itibaren hazırlanacaksın. Kurbanını kesmeye, bayram namazını kılmaya ve kurban bayramını neşe ile kutlamaya hazırlıktır terviye. Onu bu şekilde tefekkür ile ona hazırlanacaksın. Sonra arkasından Arefe gelecek. Arefe nedir? Arefe o da bilmektir, tanımaktır. Neyi tanıyacaksın? Kendini tanıyacaksın. Buyurur ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam, men arefe nefsehu arefe rabbah. Kim kendi nefsini tanırsa Rabbini tanır. Sen kendini bileceksin. Hani Yunus da der ya, ilim ilim bilmektir, ilim kendini bilmektir. Sen kendini bilmezsen bu nice okumaktır diye. Kendini bileceksin, nefsini tanıyacaksın. Kendinin ne olduğunu, nereden geldiğini, nereye gittiğini bileceksin. Ve kendi nefsinin bu dünyaya ait olmadığını bileceksin.
Zira Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadisi şerifte öyle buyuruyor. Abdullah İbn Abbas veya Abdullah İbn Ömer, şu anda karıştırdım ikisinin hangisi olduğunu. Onlardan birisi, Abdullah'lardan birisi, ya Hazreti Abbas'ın oğlu veya Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah. Onlardan birisinin omzuna mübarek ellerini koyuyor. Ve şöyle diyor, şöyle buyuruyor. Ya Abdullah, kün fid dünya keenneke garibun ve abiru ev abiru sebilin ve udde nefseke min ehlil kubur. Ey Abdullah, sen dünyada garip ol, garip yaşa. Hatta öyle garip ol ki kendini bir yolcu gibi addet. Bir yolcu, kervanla giden bir yolcu ne yapar? Bir ağacın gölgesine gider, gölgelenir. Bugün modern çağda uçakla giden bir yolcu buradan uzak doğuya gitse ne yapar? Buradan Türkiye'den kalkar, 3 saat uçar uçak, 4 saat uçar. Gider Dubai'ye bir mola verir. İşte dünya hayatı o uçak yolculuğundaki menzile giden yolda bir duraklamadır. Orada bir 3 saat, 5 saat mola verir. Orada insanlar dinlenir, gezer, tozar. Ondan sonra yoluna devam eder. Müminin hali de budur. Kün fid dünya keenneke garibun ev abiru sebilin. Sen dünyada garip ol, garip yaşa veya kendini bir yolcu statüsüne al. Bir yolcu yolculuk esnasında konaklamış olduğu yere ne kadar itibar ediyorsa sen de dünyaya o kadar itibar et. Ve udde nefseke min ehlil kubur. Kendi nefsini kabir ehlinden say. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın tavsiyesi bunlar. Pekala biz Arefe'de neyi bileceğiz? Bayramdan bir gün önceki Arefe gündür. Hüccacın Arafat'a çıkıp vakfe durduğu gündür. O vakfe ki Allah'la kul arasındaki perde kalkar. O vakfe ki Allah'la kul arasında herhangi bir resmiyet kalmaz. O vakfe ki, o arefe ki kul kendi nefsini tanır, Rabbini tanır ve Rabbına iltica eder. Ya Rabbi ben geldim diye. Hüccac Arafat'ta onu yapacak da buradaki Müslüman boş mu duracak? Hacca gidemeyen Müslüman gafletle mi geçirecek? Hacca gidemeyen Müslüman malayani ile mi geçirecek? İşte o gün bayrama hazırlık yapacağız. O gün kendimizi tanıyacağız. Dolayısıyla Rabbimizi tanıyacağız. Ve o gün <clears throat> diğer günlerden daha fazla olarak ibadet edeceğiz.
Ayşe-i Sıddika radıyallahu anha validemizden rivayet edilen hadis-i şerifte Allahu Teala'nın Arefe gün akşamı affettiği kulların sayısı bir yılda affettiği kulların sayısından daha fazladır. Allah Celle ve Ala Hazretleri Arefe gün gece, bayram gecesi o kadar çok kulunu affeder ki sene boyu affettiği kullarının belki birkaç katı daha insan affeder, kulunu affeder. Kim bunlar? Rabbini tanıyan, önce nefsini, kendini tanıyan ve kendinin dünyada bir garip olduğunu, bir yolcu olduğunu, kendinin kabir ehlinden olduğunu tanıyan ve bu kabir ehliyle, kabir ehline dünyadayken mütu kable em temutu, ölmezden önce ölün, ölümü tefekkür edin emri peygamberiye riayet eden ve ona göre hayatını tanzim eden o kul var ya, işte o Arefe günü. O Rabbi ile arasındaki perde kalkan kuldur. Rabbinin affına mazhar olacak kuldur. Rabbim Celle ve Ala Hazretleri cümlemizi ve cümle ümmeti Muhammed'i Arefe gününde ve diğer günlerde kendini, önce kendini, sonra Rabbini tanıyanlardan eylesin. Ve Rabbinin affına mazhar ettiği kullardan eylesin. Hepimizi de. Buyurun kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Kelime-i tayyibe-i münciyesiyle son nefesini verenlerden eylesin. Değerli müminler, konumuz devam edecek. Dedik ya, bir mukaddimeyi geçemiyoruz, yine mukaddimede kaldık. Bu akşam birkaç hadis-i şerif nakledecektim ve ayeti kerimelerimiz vardı. Biz Saffat suresini yine bitiremedik ama Saffat suresini burada bırakıyoruz. Bundan sonra değerli müminler Kevser suresine gideceğiz, Hac suresine gideceğiz, En'am suresine gidecek ve buradaki ayeti kerimelerden kurbanın ne olduğunu, nasıl yapılacağını anlatacağız. Hadis-i şeriflerle de tevriye, efendim arefe, teşrik ve nahir ne demektir? Bunları anlatmaya çalışacağız. Rabbim Celle ve Ala Hazretleri bu aciz kardeşinizi anlattıklarıyla siz değerli cemaatimizi, kıymetli müminleri, değerli dinleyicilerimizi de dinleyip anladıklarımızla amel etmemizi hepimize nasip eylesin. Bizleri sırat-ı müstakimden ayırmasın. Bizleri hidayet yolundan ayırmasın. Bizleri İslam'ın şeriatından ayırmasın. İslam'ın şeriatının hakimiyeti için olanca gücüyle çalışan bu salih kullar cümlesine hepimizi ilhak eylesin. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Ma'as salavat.